Arkadaşlar ben çok büyük bir hata yaptım. Kutular hani saat 12'de açılıyor ya artık birimi neyse. Ben saate bakmadan oyuna girdim. Bir baktım koça açıldı. Videoyu çekeceğimi hatırladım sonra. Size hem Mortis falan kasacağız hem de Surge ile oynayacağız. Yani mallık yaptım, ondan çıkanları göstereceğim. Bu arada şey alınabiliyor şu an. Şöyle şey çıktı işte, Surge'e bu çıktı. Sonra da Ender Bey'e getir. Nerede? Nerede? Bulamıyorum. Ya Allah Allah. Heh. Buna da şey çıktı. Altın Neko BA çıktı. Yani şey işte bunlar çıktı. Sonra şeyler çıktı falan.
I bring you the gift of darkness.
Şuraya gelelim. Şöyle görürsem göstereceğim. Mesela bu çıktı. Şu altın Neko B'nin hani şeyi. Sonra da şu Surge'ün olmalı. Şu bayraklı şey. Sonra da şu baykuş şeyi var. Yok, bu Surge'ün. Sonra gelsin.
Let's get this party started.
Hava atmaya çalışıyorsa delerim bunu. Lan ne oluyor?
Intergalactic Smackdown in T-5. Prepare for a galactic beatdown.
Dur. Evet de.
Total Space Ranger vibes.
Kabul etsene. Ha. Şöyle. <laughs> Videodayım. Videodayım. Evet diyeyim şöyle. Dur şöyle düzeltmiş gibi yapayım. Dudu. Şöyle.
To brawl or not to brawl?
Oğlum.
Was that a question? Let's get this party started!
Neyse şöyle. Oğlum tek ben kasmamışım lan.
It's party time!
Durdu. Kutuyu açamadım. Kutuyu sizinle açamadım. Neyse. Ne seçsem Surge. Surge'üm 9 level. Evet. Tamam. Surge'le oynamayı seviyorum artık. Kutuyu açtım, sonra da Surge'le oynamaya başladım. 15 iken 18'e çıkardım.
Let's party! Powered up and ready to crush!
Gel lan şuraya.
Hydration. It's party time! Upgrading!
Oğlum bit. <laughs> İki kere öldüm.
Go, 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 go! I'm all out of juice.
Oğlum maçı kazandıracağım lan. Atarlar beni. Bunu abi. Atacaklar. <laughs> %100 eminim. Ben de artma yaşandı.
Let's party!
All aboard the pain train! Woo-woo! You have a strategy! Aw, aren't you special?
Surge Protector!
Oğlum altımdaki ne ya? Yani hiçbiri bilmiyor videoda olduklarını. Hiçbiri videoda olduklarını bilmiyor. Hı. Mortis mi alsam lan? Mortis. Mortis King of Go. Gece 43 kademe yaptım. 45 yapmayı düşünüyorum. Hatta max. Hı. Şimdiki ne o?
Surge Protector!
Oğlum aşamalı değil mi bu? Dörtlü nasıl oluyor?
Feel the power of music.
Hı. Ya Surge seçmeyeceğim. Ne seçsem? Frank olmaz. Gale olmaz. Leon saçma, umurumda değil, Leon alacağım. Görünmez olursam mesela şey olabilir. Hatta şey klonumu takip ederim. Sonra da arkasından bam bam vurabilirim yani. Oradan olabilir. Klon takip edici başlıyor. Yiğit ve Yunus. Şöyle takip edin bunu. Tabii ki de benim lan.
Yeah!
Now you see how it's done.
Untouchable. No way!
Aa.
Bye-bye!
Git.
People don't survive.
No way!
Let's go!
İzin verme.
Don't make me get Nita.
Uf. Adamlar nasıl öyle geliyor ya?
We can do this!
Bir maçta o kadar gelinir mi? Uf, yenileceğiz yine herhalde. Bu sefer beni atar. Aa, bak burada gördüm ben. Ya şurada bir durun işte ya. O. Kazandık. İyi. Bir kişi ölmüş.
Leon in the lead.
Yeniden başlıyor zaten.
It's party time!
Dur profiline bakacağım. O da elmasa kadar yapıyor.
Teamwork for the win.
Dur.
Ready for battle.
Feel the power of music.
Beni altın yapalım. Benim hesap önceden gizemli oldu. Sizce neden? Kastırmak. Ne olabilir? Edgar. Koyar geçer oğlum. Mortis alsaydım nasıl kazanabilirdik ki? Hiper şarj bir yandan adama vurup hiper şarj bitmeden yaparsam gel git gel git gel git. Bayağı yaparsam ama olur. Hiper şarj bir 400 yapar. Yani 2400 falan olur yani. Ya da 2200 olur.
Divine disinterest.
Mortis'le oynasaydım. Gelmiyor mu?
Hello and goodbye.
Of.
Here to save you. Again. This is ruining my beautiful aura.
Ah. Abi neden bu kadar zor?
Divine lethargy flows through me.
Geliyorum. Koy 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 öldür. Bam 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 bam. Ben de geldim, ben de geldim.
I hear angels sing.
Of, 14'e indi.
Prepare to face divine disinterest.
Alkış. Oo. Öldürecek.
Angels need breaks too, you know.
Abi biz yenileceğiz burada. Abi şuna gitsenize.
All right, who needs divine intervention?
Gel lan.
Divine intervention, anyone?
Kasaya bile gelmiyor. Oğlum bu bizle dalga mı geçiyor? Gidin lan şu kasaya. Oo! Ben düşmeyeceğim ki.
It's party time!
Hay ki. Oğlum ben bir de yükseliyorum. Yenilince yükseliyorum bir de. Onda yükselme yok mu? Ödül avı. Leon.
Let's go! Don't make me get Nita.
Yüce Tomar. Şuraya geç. Geçtiğim anda bak. Git lan. Oğlum nasıl ölmedi? Biz bir adam bile öldüremedik mi? Oğlum bir süper özelliğimiz olsun ya. Bir süper özelliğimiz olsun. Şuna bir kere değil.
No way!
Aha değil. Değil. Anne dibinde kaldı. Hah tamam. Tamam.
What's this?
Yine bir bok yok.
No way!
14.
We can do this!
Aynı yere yine sprey yap. Ananı. Ho. Ho.
No way!
Ananı yeniyor. Dal.
Don't make me get Nita.
Hayır. Beni atacak ama. Ama ben yükseliyorum. Yani bundan eğleniyorum.
Surge Protector!
14 olması lazım. Of. Ama ben eğleniyorum. Hadi bak.
Rare.
Artık 5 parmak basacağım. Sezon yeni başladı ya. Ondan mı? Öyle mi? Ben yükseliyorum abi.
Woo!
Bu bir direkt Brawl Pass'ı almamıştır. Çünkü o şeyden çıkmıştır ya. Kutudan. Dur şeyi soracağım. Size kutular <laughs> unuttum. Arkadaşlar bir dakika durduruyorum. Ben de arkadaşlar bildiğim benden Brawl Pass istiyorlar. Böyle dedim. <laughs> Buna da tamam diyormuş. Ne gülerdim. Ne diyecek? Tamam demiyor. Düşünüyor. Bak. Bana Brawl Pass açsana. <laughs> AFK mı kaldı lan bu? <laughs> Ne diyeceğini merak ediyorum. Buna tamam demiyordur. Dur şunu serinleteyim, terlemiştir. <laughs> Evet. Saçlarım da oynuyor benim. Çocuğum da var. Ne? Elmas değil ki o. Benim de elmas olmam gerek. Emoji satsam mı? <laughs> Gülme emojisi yok mu? Allah'ım. Gülme emojisi yok mu? Buna tamam demiyordur.
Buna tamam demiyordur ya. Bir dakika, bir dakika. Brawl Pass kaç lira? Bu 400 lira. Bu 400 lira, bu da 280 lira. Çevrim dışı. Oğlum şaka maka alıyor mu? Şaka maka alıyor lan. Ben de video durdurmadan gidiyorum. İçeride çizgi film izliyor. Ben ne yapıyorum burada? Videoyu durdurup yine geliyorum. Hadi. Arkadaşlar alırsa şaşırırım ha. Yeminle şaşırırım. Aslında nasıl alabilir ki? Hesabı gitmesi gerekiyor. Bir de hesabı geri vermezse. Çıkayım bari. Ne yapayım? Birazcık tek hesaplaşma oynayalım değil mi? Ana yüzü yamuldu la. Neyse. Ana.
Powered up and ready to crush!
Oğlum seni göremiyorum ya. Lan hayır. 9. oldum. Hayır. Ya da arkadaşlar ben videoyu bitireyim. Siz de o zaman arkadaşlar dur size de bir emoji yapayım. Dur lan ben ne yapıyorum? Allah Allah. Görüşürüz. Ve